Günaydın, günaydın, günaydın. Sonmühür Televizyonu ekranlarından Sıcak Bakış programıyla yine karşınızdayız. Her gün olduğu gibi farklı konuklarımızla bugün de bir arada olacağız. Sizler de bu videonun altına yorumlarınızla bize katkıda bulunabilirsiniz. Sorularınızı da konuğumuza yönlendirebilirsiniz. Bugün eğitimi konuşacağız. Okullar açılıyor. Eğitimde sıkıntılar var mı? Öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımızın durumları neler? Bunları konuşacağız. Mercek altına alacağız. Konuğumuz kim derseniz, bugün konuğumuz Can Polat, Eğitim Gücü Sendikası, Eğitim Gücü Sendikası Engelsiz Eğitim Çalışmaları Üst Kurulu Başkan Yardımcısı ve İzmir İl Sekreteri. Can'ın uzun bir ünvanı var. <laughs> Birkaç kere okumama rağmen hata yaptım. Kusura bakmayın. Can bu stüdyoya yabancı değil. Daha önce de birkaç kere gelmişti. Ve engellilerin eğitimdeki sorunlarını, eğitim sektöründeki sorunlarını da konuşacağız. Evet, Sıcak Bakış sıcak sıcak başlıyor. Hoş geldin Can.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Siz nasılsınız? İyisiniz?
Ben de iyiyim. Uzun zaman oldu ama gelmeyeli, görüşmeyeli.
Evet.
En son Ocak ayında ağırlamışız seni.
Evet. Son Mühür TV.
O günden bugüne neler geçti, neler yaptınız?
Maalesef eğitimdeki sorunlar bitmiyor.
Evet.
Her gün yeni bir sorun. Son Mühür ailesine teşekkür ediyoruz. Her zaman bize kapılarınızı açıyorsunuz. Size minnettarız. Hem sendikam adına hem şahsım adına size minnettarlığımı sunuyorum. İyi ki varsınız.
Siz de öyle. Biz de Eğitim Gücü Sendikası güzel işler yaptığı veya sıkıntılar olduğu zaman kapımızı çaldığında burası sizin yeriniz diyerek Radyo Ege ve Son Mühür stüdyolarını açıyoruz her zaman olduğu gibi. Geçtiğimiz günlerde 8. TİS toplantıları yapıldı ve ondan sonra o toplantılarda bir sonuç alınamayınca hakem heyetine gitti. Hakem heyeti 3 toplantı sonrasında 2 sene geçerli olacak memur zamlarını açıkladı. Bu zamlar memuru nasıl etkiledi, nasıl karşılandı, neler yapıldı?
Adeta memur sen o toplu sözleşmede bir tiyatro oynadığını düşünüyoruz sendik olarak. Çünkü memurların hiçbir talebi maalesef masada yerinde bulmadı. Bu anlamda hem eğitim çalışanlar hem öğretmenlerimiz büyük sıkıntı yaşıyorlar. Çok komik rakamlar dediğimiz rakamlara imza atıldı. Şu anki şartlara göre. Ali Yalçın tam anlamıyla memurun hakkını maalesef savunamadı. İlk başta konuyu hakem heyetine gönderdi. Hakem heyetine temsilci göndererek konuyu meclise taşımadı. Adeta dediğim gibi bir tiyatro oynadığını düşünüyoruz.
Yani sonuçta da çok fazla
Memur maalesef buradan zararlı çıktı. Şu an memur geçinemiyor maalesef. Herkes kredi kartlarıyla boğuşuyor durumda bir hale geldi memurlar. Artık memur dışarı çocuğunu çıkarıp çocuğunu bir dışarı yemek yediremiyor. Çocuğuna açlık veremiyor. Kredi kartlarıyla boğuşuyor. Öğle yemeği yiyemez duruma geldi memurlarımız. Biz de sendik olarak geçen gün 1 Eylül'de iş bıraktık. Bu tepki göstermek için. Bu anlamda en çok iş bırakan sahada olan sendika olarak Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Her zaman sahadayız. Onların, memurların, eğitim çalışanlarının sesi oluyoruz. İnşallah ilerleyen süreçlerde daha iyi yola kat ederiz diye düşünüyorum sendik olarak.
yani maalesef memurlar çok da memnun olmadılar toplu iş sözleşmesinden. Bunun dışında ekonomi de çok iyi değil ülkemizde. Halkın sıkıntıları malum. Çarşıda, pazarda file dolmuyor.
TÜİK'in açıkladığı rakamlara bakıyoruz.
Evet.
Bir de ENAG'ın açıkladığı rakamlara bakıyoruz. Maalesef uçurum bir farklar var. TÜİK'in açıkladığı rakamlar maalesef dediğim gibi pazara, markete uymuyor. ENAG'ın açıkladığı rakamlar biraz daha gerçekçi buluyoruz bu anlamda.
Evet. Evet, yani ay başında da rakamlar açıkladı. Kiralar da aldı başını gitti. Çoğu kirada oturuyor. %43'e inmiş ama gene de yüksek.
Şu an İzmir'in özelinden bakarsak 30 binden aşağı kiralık ev kalmadı. Bir öğretmen 60-70 bin maaş aldığını düşünürsek, telefonla çocuk olduğunu düşün.
Evet.
Bayağı bir ciddi sıkıntılar yaşıyor. Dediğim gibi kredi kartlarla maalesef boğuşuyorlar.
Yani maalesef kira, elektrik, su, beslenme, çocuğun eğitimi üst üste koyduğun zaman dediğin gibi biraz önce kredi kartlarıyla alışveriş yapıyor insanlar.
Evet.
Bir süre sonra da kredi kartları da patlıyor. Tabiri caizse.
Maalesef boğuşuyoruz adeta. İcralarla boğuşuyor arkadaşlarımız.
Yani inşallah bir takım ek ikramiyelerle çözülür problem ama çok da öyle bir şey gözükmüyor ufukta.
Maalesef yetkili sendikayı bu anlamda çok yetersiz buluyoruz. Son model arabalarla gidip memurun hakkını savunmadan o masadan kalkması bizi çok adeta çok üzücü bir olay.
Evet, yani son hakem heyetinden de ayrıldılar ama sonuçta sonuç değişmedi. Yapabilecek bir şey yok. Bundan sonra yapılabilecek herhangi bir şey kalmadı değil mi?
Aslında hakem heyetine temsilci göndermeyip konuyu meclise taşıyabilirlerdi. Ama maalesef temsilci göndererek hakem heyetine Yardımcı oldular.
Yani hakem heyetinden çıkan sonuçta itiraz edilemiyor ve
Evet, maalesef itiraz edilemiyor.
kesin olarak, net karar olarak açıklanıyor.
Kesin ve net karar.
Bundan sonra artık 2 yıl sonrası için toplu sözleşmede daha iyi haklar alınmak için çaba sarf edilmesi, şimdiden belki çalışmalara başlanması gerekiyor.
Evet. Buradan eğitim çalışanı memur arkadaşlara sesleniyorum. Artık uykudan uyanmanın zamanı geldi. Yetkiyi hak edene verilmesini istiyoruz. Biz burada eğitim gücü sen çalışan olarak, eğitim çalışanlarına sesleniyorum. Artık gerçek anlamda sahadayız. Sizin sesiniz oluyoruz. Bakanlığa en çok giren sendika biziz. En çok hakkınızı talep eden bir sendika biziz. En çok talepte bulunan sendika biziz. Girsinler web sitemize, girsinler sayfasında bizim çalışmalarımızı incelesinler lütfen. Artık biz de buradayız diyoruz, sahadayız. Sesimizi sonuna kadar yükselteceğiz diyoruz. Artık gelin hep beraber sesiniz olalım. Sesimizi yükseltelim diyoruz eğitim gücü sen olarak.
Peki eğitimde çalışanlar arasında da bir ücret adaletsizliği var mı?
Şimdi öğretmenler odasına üçe ayrılmış durumda. Baş öğretmen, uzman öğretmen, bir de ücretli öğretmen, sözleşme öğretmen diye pardon dörde ayrılmış durumda. Bunlar arasında da fark var. İşin özünde bakarsan hepsi aynı işi yapıyor ama maalesef çeşitli değişik değişik ücretli alıyor.
En çok da sözleşmeli öğretmen zarar görüyor bu.
Evet, sözleşme de ücretli maalesef. Ücretli öğretmenimiz en düşük ücreti ücretli öğretmenimiz alıyor maalesef.
Evet, ücretli ve sözleşmeli, evet. Evet, özel okullarda bile asgari ücretle çalışan öğretmenler olduğunu duyuyoruz.
Bir de çok yoğun çalışma saatleri oluyor maalesef öğretmenlerimizin. Ve bunlara ek ücret de alamıyorlar.
Normalde saat başı ücretlendiriliyor sözleşmeli öğretmenlerde, değil mi?
Sözleşme öğretmen saat başı ama dediğim gibi özel okullarda maalesef tamamen bir kölelik sistemi var bu anlamda.
Yani sıkıntılar var.
Evet.
Atama bekleyen öğretmenler de var. Norm fazlası öğretmenler de var. Bunların da problemleri yaşanıyor.
Atama bekleyen öğretmenler için sendikamız bu anlamda çok büyük çaba sarf ediyor. Çünkü atamayan bir sürü öğretmenimiz var maalesef. Birçok sektörde çalışmak durumunda kalmış. Polis olmuş, servis şoförü olmuş, otobüs şoförü olmuş. Biz bir kere eyleme giderken Ankara'ya götüren abimiz öğretmen olduğunu yolda öğrendim. Bize atama için eyleme gidiyoruz. Arkadaşımız servis şoförü, öğretmen atamamış öğretmen. Yani bu tip olaylarla çok karşılaşıyorum maalesef.
Yani.
Atamayan öğretmenim çok büyük bir yara maalesef. Yeter, çünkü artık sözleşmeli ve ücretliden vazgeçilip artık atama bekliyoruz.
Bir an önce çözülmesi lazım.
Bir de son zamanlarda engelli öğretmen ataması oldu. Ama yeterli sayıda bulmuyoruz tabii bu anlamda daha çok sayıların arttırması. Biz bu anlamda engelli arkadaşlarımızla da sendikamıza ulaşabilirler. Biz onların her zaman yanındayız. WhatsApp grubu oluşturduk onlar için. Şu an 1000 küsur üyemiz var WhatsApp grubunda. Gelsinler biz de onlara destek olalım. Bir de şunu da belirtmek isterim. Türkiye'de engelsiz üst kurulu olan, engelli üst kurulu olan tek sendika biziz bu anlamda. Oğuz Zat'a Genel Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yol arkadaşım, kıymetli Genel Başkan Yardımcım Resul Partici bu anlamda bizi çok büyük destekliyor. Sağ olsun, her zaman arkamda bir güç oluyor. Yani biz onlar için sahadayız. Onların sesi olmaya çalışıyoruz. Onlar da gelsin bize desteklemesini istiyoruz. Çünkü birlikte güç doğar diyorum.
Tabii ki. Tüm okullar engelsiz hayata uygun mu?
Maalesef o anlamda çok büyük sıkıntılar var. Bazı okullarda rampa yok. Bazı okullarda idareci oda vermek istemiyor maalesef.
Yani o sıkıntılar da
Koridorda oturan engelli üyem var. Görme engelli ama odası verilmiş, koridorda oturuyor.
yani çok acı bir şey yani. Bunlar da önemli problemler çünkü.
Evet.
Hepimiz eşit bir şekilde çalışma ortamında huzur içerisinde çalışma yapmaları lazım herkes.
Evet maalesef.
Şimdi pazartesi itibariyle de okullar açılıyor. Mini mini birler <laughs> ve anaokulları bu hafta başladılar pazartesi. Asıl okul zili pazartesi başlayacak ama problemli anladığım kadarıyla bir şekilde okullar açılıyor.
O okula elemanlar yetersiz.
Sıkıntılar az safhada. Hı hı.
Okullar güvenlik yok.
Güvenlik ve temizlik personeli eksikliği vardı geçmişte.
Eleman, temizlik ve bir de okullar şu anlamda ödenek anlamda bayağı sıkıntı yaşıyorlar. Okullar maalesef velilere baktığımızda veliler maalesef destek çıkmıyorlar. Devlet nasıl çıkar? Okul idarecileri bu anlamda çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Çünkü malzeme bulamıyor. Temizlikçi olsa bile temizlik malzemesi bulamıyor. Bu anlamda da okulların biraz ödenek anlamda desteklenmesi gerekiyor bence.
Yani okulda kaydederken bir zorunlu bağış yapılması isteyen okullar duyuyoruz. Aslında zorunlu bağış yok ama veli elinden geldiğince bir miktar bağış yapmalı ki o çarkın dönmesinde de bir nebze tuz olsun, tuz biber olsun.
Ama velilerimiz maalesef devlet de veriyor, devlet veriyor. Ama işte dediğim gibi yeterli değil maalesef bu anlamda gelen ödenekler. Çünkü malum her gün her şey ateş pahası oldu.
Tabii. Özel okulların fiyatları da yükseldi.
Evet. Evet.
Ve şimdi bir takım sıkıntılar yaşanması doğal. Tek tip öğrenciler artık kıyafet giyecek. Bunun olumlu olumsuz etkileri var mı Can?
Evet. Şu olumlu etkileri şöyle olacak.
Senin açından?
Maalesef çocukların, öğrencileri okullar öğrenci olduktan dışarıda ayırt edemiyorlar. En azından üniformalı oldu mu okul öğrencisi olduğu anlaşılacak. Bu anlamda çok büyük Duyumlar alıyorduk.
Evet.
Öğrenciler dışarıda şey yapıyorlar, sıkıntılarla karşılaşıyorlardı. Bu anlamda en azından biraz çözülmüş olacak. Bir de malum şey çağında yaşıyoruz, modern çağda yaşıyoruz. Bu anlamda öğretmenlerimiz de sıkıntı yaşıyordu. Gençler maalesef uyum sağlayamıyorlardı.
Evet. Artık bizim zamanımızdaki, benim zamanımdaki öğretmen-öğrenci ilişkileriyle günümüzdeki öğretmen-öğrenci ilişkileri çok farklı. Tamam, öğretmenler arkadaş gibi yaklaşıyorlar, sevgiyle eğitmeye çalışıyorlar ama öğrenciler bazen de o arkadaşlığı, o sevgiyi, o ince çizgiyi koruyamıyor maalesef.
Koruyamıyor maalesef. Maalesef.
O da disiplinsizliğe neden olabiliyor.
Bir de son zamanlarda maalesef öğretmene şiddet olayları, eğitimciye şiddet olayları maalesef arttı. O bizim de kanayan yaramız. O artık bu eğitimciye şiddet olayına dur demek istiyoruz. Bu anlamda da yasalar bekliyoruz hükümetimizden, Milli Eğitim Bakanlığımızdan. Çünkü eğitimci işini yapamaz hale geldi. Veli artık diyaloğun korkar hale geldi maalesef.
Tabii bu tür olaylar çok yaşanıyor ve o öğrenciler akran zorbalığı da uyguluyor diğer öğrencilere.
Evet.
O zorbalığı gören öğretmen müdahale ettiği zaman öğretmene de dediğin gibi şiddet uygulanabiliyor. Okullarda yeterli güvenlik önlemleri de yok maalesef.
Maalesef güvenlik görevlisi olmadığı için yeterli güvenlik önlemleri alınamıyor. Bir de nöbetçi öğretmen sistemi var okullarda. Nöbetçi öğretmen sistemi de biraz öğretmenlerimiz açısından sıkıntılı. Çünkü dediğim gibi akran zorbalığı oluyor vesaire. Bütün her şeye öğretmenler sorumlu oluyor. Bence bu bir de ona da artık bir çözüm bulunması gerekiyor.
Tabii yani her okulun önüne de bir emniyet görevlisi bulundurmak da kolay değil. Yani bazı merkezlerde görüyorum bir takım okul dışındaki olayları engellemek adına madde bağımlılığı artmaya başladı. Onları uzaklaştırmak adına belli okulların önünde sivil polisler bulunuyor ya da emniyet bulunabiliyor.
Sağ olsun ama bu anlamda da emniyetimize teşekkür ediyoruz. Her zaman destek oluyor.
Ama tüm okullara yetişmesi mümkün olamıyor tabii ki, değil mi?
Maalesef zorlanıyor arkadaşlarımız ama istediğimiz zaman sağ olsun her zaman desteğini esirgemiyorlar bizden. Bu anlamda özellikle İzmir Emniyet Müdürümüze teşekkür ederim.
Evet.
İyi ki varlar. Her an işte evet her anlamda alo dediğimizde sağ olsun emniyet görevlileri bize yardıma koşuyorlar o anlamda.
Bu konuda iyi çalışıyorlar. Yani eğitim çalışanları ve öğretmenler bizim için aslında kutsal bir görev. Çocuklarımızı onlara emanet ediyoruz.
Evet.
Ama artık veliler de çok farklı yaklaşmaya başladı. Siz çocuğa en ufak bir niye ödevini yapmadın diye sesinizi yükselseniz ertesi gün veli hemen kapıda. Niye benim çocuğuma böyle davranıyorsun? Yani bir şey demedik ki, çocuk niye ödevini yapmadın, niye çalışmadın dedim sadece diyor öğretmen. Gene de suçluymuş gibi muamele.
Maalesef bu anlamda velilerimizi artık biraz bilinçli olmaya davet ediyorum.
Onların çocukları bizim için de kıymetli.
Tabii.
Ama işte dediğimiz gibi biz bu aradaki dengeyi korumak durumundayız. Çünkü malum dediğiniz gibi modern çağda yaşıyoruz. Öğretmeni çizgiyi koruyamıyorlar çocuklar.
Tabii. Yani şiddete her türlüsüne karşıyız. Öğretmen öğrenciye, öğrencinin de öğretmene şiddet göstermemesi lazım ama bu cep telefonuyla gizlice öğretmenin farklı görüntülerini çekip sosyal medyada paylaşan öğrenciler de var maalesef.
Evet.
Yani okula giderken çocuğun elinden telefonu evde bırak dedirtmek de veli de artık iş hayatında çocukla öğrenciyle teneffüste bir iletişim kurmak istiyor. Ama bazı okullar tamamen yasaklıyor zaten. Sınıfa okula girerken cep telefonu bırakıyorsun, çıkarken alabiliyorsun şeklinde uygulamalar var. O konuda ne diyorsun Can?
Okulda bir son zamanlarda görme engelli öğretmen arkadaşlar özellikle çocuklar dediğiniz gibi telefona video alıp internete koyup dalga geçer durumlarla karşılaşıyoruz. Bu anlamda çok büyük sıkıntı, öğretmenle dalga geçer duruma geldiler.
Maalesef.
Bir de emojiler vesaireler koyarak öğretmenler adeta dalga geçer gibi paylaşımlar yapıyorlar. Maalesef bu olaylar çok üzücü ve komik olduğunu zannediyorlar. Maalesef bu olaylar çok üzücü.
Yani biraz daha artık kendisine çeki düzen vermesi lazım. Tamam, ergenlik çağında oluyorlar. İşte çocuklar ilkokullarda bu tür problemler yok ama ortaokul ve liselerde çok yaşanıyor.
Özellikle bizim sendikamız rehber öğretmenleri ağırlıklı biraz sendika. Zaten öyle biliyoruz. Bize apolitik bir sendika olduğumuz için maalesef hiçbir siyasi yafta yapıştıramadıkları için öğretmenler odamıza gittiğimizde genel başkanımız eski PDR genel başkanıydı. Oradan hemen rehber öğretmenler sendikası yaftası yapıştırılıyor.
<laughs>
Hiçbir siyasi yafta yapıştıramadıkları için.
Yani çok kötü bir şey değil. Rehber öğretmenler hayatımızın anlam katan kişiler. PDR dediğimiz bugün psikologlar ve pedagogların en fazla para kazandığı dönemi yaşıyoruz. Çünkü öğrenciler ve anne babaları bir takım sıkıntıları danışarak çözüyorlar ve bu da çok normal. Yani artık günümüzde en çok hizmet alınması gereken ve doğru davranışları sağlamak için psikologların bile psikologlara <laughs> gittikleri bir dönem yaşıyoruz. O yüzden PDR uzmanlarının da değeri daha fazla anlaşılıyor. Çünkü çocuklarımızın okulda yaşadıkları bir akran zorbalığını en rahat anlatabileceği yer PDR. Belki anne babasına söyleyemiyor ama okulda rehber öğretmene gidip hocam başımıza böyle bir şey geldi benim, bununla mücadele etmek istiyorum, nasıl davranmam lazım diye Doğru bilgileri ondan alıyorlar. Ama anne babasına anlatsa Ahmet bana böyle bir şey yaptı, Ali'cim sen de ona iki takot atsaydın diye <laughs> bir talimat yani veriyor maalesef. Doğru bilgileri en rahat PDR uzmanları veriyor. Ve okulda bir şeyi anlamadığında da, derste anlamadığında da yardımcı oluyor, yönlendiriyor. Bir psikolojik sorun, aile içerisinde de bir sıkıntısı vardır. Onun da çözüm üreten hep PDR uzmanı.
Rehber öğretmenlerimiz maalesef bu anlamda bayağı çok yoğun çalışma sergiliyorlar. Akran zorbalığı, öğrenciyle öğretmen iletişimi, bu anlamda çeşitli şeyler de veriyor.
Evet. Onu
Aile, biliyorsunuz bu sene aile yılı ilan edildi. Bu anlamda da rehber öğretmenlerimiz eğitimler veriyorlar. Rehber öğretmenlerimiz maalesef bu anlamda biraz yükleri ağır. Bir de rehber öğretmenlerinin icap görevi diye bir görevleri var maalesef Tunç abi. Rehber öğretmenlerimiz gece 12 gece saati bile evinden alınıp ifadeye götürülebiliyor. İcap görevleri bu arkadaşlar bu anlamda biraz sıkıntıları var. Rehber öğretmenler maalesef bu anlamda verimli çalışamıyor bazen. Bu görevler rehber öğretmenimiz maalesef zorluyor.
yani o tür sıkıntılar var öğretmenlerin. Ve dediğin gibi okullar da açılıyor, bu sıkıntılarla açılıyor. Öğrencilerimize başarılı bir eğitim dönemi ve öğretmenlerimize de öğrencilerimizi iyi yetiştireceği eğitim çalışanlarımızın günler diliyorum. Çünkü gün geçtikçe sınavlardaki İzmir'in başarısı düşüyor.
Bir de bakanlığımızın dinleme uygulama gibi bir sınav çıkardı. O maalesef tam anlamıyla öğretmene iş yükü olarak döndü bence. Bunun daha düzenli, daha tertipli yapılan öğretmeni yorucu şekilde değil de daha bakanlığa bağlı şekilde ilerlemesi gerekir bence.
Çalışanların özlük hakları yeterince alınabiliyorlar mı? Yani öğretmenlerden ya koca bir yaz tatili, 3 ay tatildesiniz falan gibi bakılıyor ama bu ne derece doğru?
Eğitim çalışanlarının özeline bakarsanız masada hiçbir hakları maalesef kabul edilmedi. Bu çok büyük acı verici bir olay. Çünkü onlar bu öğretmenler kadar işin arka mutfağında eğitim çalışanlarımız var. Büyük mücadele, büyük çabalar sergiliyorlar. Onlar arasında düşük ücret farklılıkları maalesef motivasyon düşürüyor. Yeterli ücret alamıyorlar. Bu anlamda çok büyük sıkıntıları var. Biz bir de buradan bakanımıza sesleniyorum. Bir defaya mahsus yardımcı hizmetlere üst kadroya geçirilmesini talep ediyoruz sendika olarak.
Peki seyyanen zamlar emekli maaşını etkiliyor mu? Nasıl verilen zamlar emekliliğinizi etkileyecek mi?
Maalesef etkilemiyor. Çoğu arkadaşımız maalesef emekli olamıyorlar bu anlamda.
Hı hı.
Maaşları düşecek diye.
Evet. Şey de bir norm fazlası öğretmenlerin atamalarında da problemler var sanırım. Merkezde oturuyor ama Kiraz'a tayin çıkıyor. O öğretmenin yapabileceği.
Çiğli'de oturan öğretmenimiz Kiraz'a tayini çıkıyor.
Hı hı.
Karşıyaka'da oturan öğretmenimiz Torbalı'ya tayini çıkıyor.
Yani.
Öğretmen gidecek, gelecek ayrı bir yorgunluk. Orada nasıl öğrenciye eğitim verebilecek? O bir için o yorgunlukla nasıl bir eğitim verebilecek? Artı öğretmenin ailesi var, çocukları var. Onlar nasıl yetişecek? Çünkü bayan öğretmenimiz var, erkek öğretmenimiz, bayan öğretmenlerimiz daha çok yükü bu anlamda biraz daha yoğun. Malum ev işleri vesaire derken bu anlamda çok büyük sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Bu norm fazlalarının bir an önce bakanlığa çözülmesini talep ediyoruz. Çünkü arkadaşlarımız hakikaten çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar.
Yani inşallah problemler çözülür.
Biz bunlara karşı davamızı da açıyoruz bu arada Tunç abi.
Hı hı. Evet.
Bununla karşı mücadelemizi de veriyoruz sendik olarak. Bu anlamda, hukuki anlamda en çok dava kazanan sendika biziz. 3 sene içinde bayağı bir hızlı giriş yaptık bu anlamda. Genel Başkanımız her zaman destek veriyor sağ olsun. Hiçbir zaman desteğini esirgemiyor.
Can, son dakikalarımıza geliyoruz. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı? Bu okullar açılıyor dedik ve toplu iş sözleşmeleri de imzalandı artık. Yapacak bir şey yok gibi gözüküyor ama bir takım beklentilerimiz de var hala hükümetten.
Eğitim çalışanlarının için iyi bir yıl diliyoruz Eğitim Gücü Sen olarak. Biz Eğitim Gücü Sen olarak her zaman yanındayız. Genel merkezimiz ve il başkanlarımıza bir telefon kadar yakınlar. Bizim üyemiz olsun olmasın her zaman yanlarındayız. Onların sesi için mücadele veriyoruz. Bize gelen hiçbir talebi göz ardı etmiyoruz. Bu anlamda iyi bir sendikayız. Buradan Genel Başkan Yardımcı, Genel Başkanım Oğuz Öta ses iyi ki var. O çok büyük arkamda güç, her zaman hiç desteğini bizden esirgemiyor. Genel Başkan Yardımcılarım Sinan Başkan, İsmail Başkan, Orkide Başkan ve yol arkadaşım Resul Başkanım her zaman sağ olsun bizden desteğini esirgemiyorlar. Arkamda çok büyük güçler. Ben de onlardan aldığım güçle sahada mücadelemizi veriyoruz. Onların sesi, arkadaşlarımızın sesi oluyoruz. Eğitim Gücü Sen iyi ki var. Biz onların sesi olacağız. Gelsinler üye olarak bize destek olsunlar. 3 senede 15 bin üyeye ulaştık. 44 sendika içerisinde 6. büyük sendikayız. Bu anlamda genel başkanımız ve teşkilatımız çok iyi çalışıyor. Biz her zaman sahada olmaya devam edeceğiz. Onların sesi olmaya devam edeceğiz. Gelip bize üye olarak destek olsunlar.